Bu yazın en iyi kırk iki vuruşunu izleyelim. Bu yazın atılan en iyi kırk iki vuruşu var. Oynattık mı oynattık bence. Bence oynattık. Host'a teşekkür ederim donate'ler için. Ayşe teşekkürler. Ceren teşekkürler.
Şu sol altta.
Vuruşu hatırlıyorum ya. Osurgan'da mı gördüydük? Bir yerde gördüydük.
Sahil dolu.
Tam sahil kenarında çok
Bir tane daha geliyordu galiba bundan sonra.
Sahil bir baygın.
Çok sesi açık bu arada.
Burası çok.
Bu, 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 bu değişik bir lucky shot bu arada.
Oy!
Değişik bir lucky shot da yani güzel oturmuş. Çok iyi.
Oy!
Kamera niye sallanıyor abi ben de bilmiyorum. Ya büyük ihtimalle elimi klavyeyi masaya değdiğim için şeyden dolayı.
Vuruşu izleyin de.
Ondan dolayı.
Hadi gel bitirelim bu işi. Çık bitirelim.
Ses bir kısılıyor bir azalıyor sanki.
Sana bir filik şat atmak Uzun zamandır şöyle fantastik.
İyi mi şu an ses? İyiymiş. İyi mi şu an ses?
Bunlar sabahtan beri benim killerimi çalmaya çalışıyorlar. Bak geliyor. Geliyor. Hazır mısın? Geliyor. üç, iki, bir. Bak.
Bacağımı sallamıyorum Zafer. Elimi masaya koyduğum zaman otomatik olarak böyle oluyor bro. Anladın? Yani şu koyumu kolumu koyduğum zaman böyle oluyor yani. Ferit abi hoş geldin bu arada. Tamam, siz bir seste meste bir sıkıntı olursa söylesin. Bak abi teşekkür ederim. Abi Poseidon. <laughs> İrfan teşekkür ederim abone olduğun için.
Bam! Baş bura!
Sasuke oranın aşağısını alalım.
Bununla gidemeyiz abi.
Götümüze bak alır bizi.
Tamam gel gel.
Ya baydım. Oy! Çok da vuruşa bir şey yoktu. Ben o gün biz o gün ben bayağı adam düşürüyorum bu arada burada. Ondan sonra bu adam vurunca da oyu diyorum. Bu vuruşta bir şey yok bu arada. Ne arıyor benim vuruş burada bilmiyorum şu an.
İnce bir deneme.
Gereksiz koyuş.
Baksana şarjörü değiştirdim mermi. Hoppa!
İyi.
Yaz.
İyi.
Kafadan headshot.
İyi.
İnce. İnce diye de belirt yani.
İyi.
Öyle kayıtları öyle geçsin.
Gel abi sen.
Go.
Gel gel Ömer.
Oy!
Çok iyi.
Oy! <laughs> Yapıştır yapıştır rush rush.
Videonun altı gözükmüyor mu? Aa neden böyle? Fatih olmuşsun Sasuke, götün kalktı diyorlar chatte.
Fatih olduk kardeşim. Hayırdır?
Ha Fatih olmuşsun götün kalktı diyorlar. Bana öyle söylüyorlar vallahi. Ben bir şey demiyorum.
Ne alakası var abi?
Öyle öyle.
beş yüz on birdeyim abi.
Ee?
Yani yarın olurum. beş yüze girersem Fatih'im.
tamam, Tamam. En iyi kırk iki vuruşu izliyoruz bu arada.
Benden hadi bakayım.
Hepsi benim miyim abi? Ha tamam.
ee, Aqua Apollon vuruşu.
Gel gel Ömer.
Vallahi abi.
Oy! <laughs> Yapıştır yapıştır rush rush.
Çok yedi benden. Hadi bakayım. King Kong yok arkadaşlar. King Kapurla var ya. Yapıştırın like'ları.
Bir tane. İnmiş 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 önümde. Uy düştü. Bekle.
Çok iyi bu. Çok iyi bu. Bu, bu güzel. Lucky shot ama güzel. Timer oturum zamanlaması çok iyi bu arada. Yani bir önden vurup arkasından direkt bir de onu vurması öyle çok iyi combo olmuş. Geldi benim çocuk.
Şimdi kardeşim onları ben kaşıyacağım, merak etmeyin.
Çok iyi ya.
Yunus.
Adam öldü.
Ha, sadece kafasına.
Yunus. Adam var ya, kuş gibi avladım. Böyle vuruş yok.
Çanta çok büyük değil mi ya?
Oy. Güzel quick scope.
Nerede bu kampurlar?
Güzel quick scope.
Quick quick quick. <clears throat> Kastı bu arada. Araba geliyor bize doğru.
Nerede?
Yani.
Haydi. İlan abi.
Efe abone olduğun için teşekkürler.
İlan in the house. Konfig ne biçim çalışıyor lan bu konfiye bayıldım ha.
Oğlum Jiro.
Ne yapıyor? Blood Rapper abi ne yapıyor? Ay, ne yapıyor ya?
Naruto al bunu Instagram'a koy.
Aa, Amerikan lan bunlar P U B G bana.
Kardeşim duyuyor musun beni ya?
Çok mu iyi vurdu?
Ay.
Ya ben bu işi bırakıyorum ya. Bak ben ben artık zirvede bırakıyorum ya.
Ay.
Gidiyor lan, gelmiyor. Aynen. Oy Be!
Güzel vuruş.
Ne diyorsun? Değil Quick sayılır.
Güzel güzel.
Başkası denedi bana.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vuracağım şimdi onu.
Bu da güzel bu arada.
Kanka arabada quick attım bir de.
Çok güzel vuruş bu arada.
Yürü git evine kanka, tekti o, tekti. Ay. Adamı oyunu sildirdi.
Gidiyoruz.
Araba hızlı gidiyor bu arada.
Ay.
Ay bayıldım.
Oğlum. Gecikmeli güzel gelmedi mi? Ay.
Ay bayıldım.
Ne oluyor?
Ne?
Anlamadım abi ama güzel.
Gecik, Gecikmeli geliyor. O da büyük ihtimalle metre farkında var herhalde. Burada iki yüz elli üç yüzü var. iki yüz elli üç yüzü var ama bu bayağı iyi bu arada.
Ay bayıldım.
Güzel. Bayağı iyi. Güzel güzel.
Gelin abi buraya, gelin abi buraya.
Bunu yazıyorsunuz.
Araba.
Güzel.
Güzel. Emirhan Kuru'yu izledik.
Aferin abi.
İzledik bu arada.
Ne hakarı ya, aferin.
<laughs>
Çok güzel.
Dedim hala bak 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 bana böyle şov yaptıracaksınız illa. Giden adam Adem ölürüz ölürüz kanka, adam bir de şu an bak iyi mi koydu. Oh!
Oy.
Hocam giden buggy'nin üzerinden vurdum adamı. Allah.
Buggy gider tabii ki oğlum. Gitmeyen buggy mi var? Güzel. Güzel.
Ayağını yordum. Bak bak ince ince bakıyor.
Bak Bilal abi öldü bence. Smoke attı, smoke attı.
Dur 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 gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Vallahi vururdum onu.
Ortadan ortadan.
Ha şurada durdular, şurada durdular.
Evdeler evdeler evdeler.
Ay bebeğim benim be. Lan adam lan. Bu bu benim bu arada bu vuruş şey e, C S'den şey yapma hani mouse'u direkt sola doğru çekiyorsun. Vurup e, sola doğru çekme muhabbetçi. O bizim C S'den gelen bir alışkanlık. Ay bebeğim benim be.
Tatlı, lan.
adam güzel atlıyor ya. Hatırlıyor musun Sasuke, benim burada bir tane daha vuruşum var.
Sen vuramazdın abi.
Bir tane daha benim vuruşum var.
O alttan atladın değil mi?
Aynen atlarken o nasıldı?
Atladın, O çok iyiydi abi. Bundan daha iyi.
o, o, O bundan çok daha iyi.
Ağlıyor bu, ağlıyor bu. Lan şşş, kardeşim iyi misin?
<laughs>
Biraz bilgim olsaydı şurayla ilgili. Abi bak buradan sesler alıyorum ben, bak burası başımıza iş çıkaracak. Hoppa! Yaz, ana haber Bülteni en iyi
Göremedim, bakacağım bir daha bir saniye. O ne lan?
Hoppa! Burası İş çıkaracak.
Sağdan çıkıyor adam. Ne?
Ne?
Benim gözümde bir körlük mü var? Yoksa bir ee, şey mi var? Burada bir kat mı var?
Adam
kalite iki... Vay be, Kozmik abinin kalitesi iki yüz kırka düşürdü, kalite düştü. Olmadı bak. Alt yazıyı nereden soluyorduk? Bu nasıl böyle oldu? İki kişi var değil mi herhalde?
Sesi kapatabilirsin abi yani.
<laughs>
Tek adam.
Mouse son saniye sağa çeviriyor bence ya. Ne?
Ha, son anda.
Evet, son anda şey yapıyor. Son anda bak kapatıp orada hızlı kapattığı için scope tam sola doğru açılmıyor. Scope da tam sola doğru açılmadığı için quick scope burayı sayıyor. Tamam. İsteyerek yaptıysa <laughs> böyle yavaş isteyince olaya farklı bir açıdan baktığınız zaman anlayabiliyorsun.
Haber bülteni en iyi vuruşlar.
Güzel bu arada.
Abi tepeden evet. Aşağı indi, şu an eğimde göremiyoruz. Şu şuranın eğiminde falan. Oraya doğru indi. Bak şurada da buggy. Şurada da buggy.
Adamlar arabaya bindi. Oy, yalana bak.
Çok tatlı.
Giden arabadan adam
galiba değil mi? Sıkır mı burası?
Evet evet sıkımda.
Oy.
Güzel vurmuş. Güzel vurmuş.
Adam var. Adam var.
Ha bak. Evet.
Bunun gibi o da değil mi?
Ama ama sürekli deniyor. Birden fazla oluyor hatırlıyorsun o videoyu. Daha önce de geldi önümüze. Güzel.
Diğerleri nerede?
Alan geldi beyler.
Oy çok ince.
Şey N K S gerçekten çok güzel oynuyor ya bu oyunu. Harbiden bak ben emülatörlerde e, çok şanssız ama çok tatlı bir agresif bir oyunculuğu var. Çok benim gibi kafa düşünmüyor yani. Mantık düşünmüyor abi. Allahu Ekber. Bam bam bam. Devam ediyorum ben.
Çok ince.
Bunu göremedim bu arada.
Oy çok ince.
Normal, Güzel.
Çok ince.
Runic tekrardan gelebilirmiş diye bir söylenti var bu arada.
Çok Ben yukarı çıkalım gel.
Hayır söylüyorlar.
Aa, tamam tamam tamam.
Runic tekrar gelirse.
Rank, rank.
Oy beyler beyler beyler.
Wolf Team'ci.
<laughs> Aynen.
Wolf Team
Şu an bizi kurtaran şey de kalkan da ama Runic kadar değil yani.
Runic var ya Runic. Güzel vuruş. Runic.
Çok seri bir pikti bu.
Bak demeyecek kazananların Görkem'le İstücü Barış olmuş abone. Teşekkür ediyorum canlar. Mert olmuş, iyi izleyici olmuş. Teşekkürler.
İyiydi. Like atmanız gereken bir pikti arkadaşlar.
Ses ne lan böyle?
Yolunu şaşırmış. Bu yolunu şaşırmış ha.
Ne göremedim bu arada, sağa bakıyorum.
Yolunu şaşırmış. Bu yolunu şaşırmış ha.
Güzel.
İki kişi mi?
Abi tek galiba ya.
Hayır hayır orada orada.
Aa tamam tamam.
E, arabanın arkasında.
Oo bunu hak ettiniz ha.
O tam belli kamyonun arkasında çok tatlı takılıyorlardı. Aha, aa, birisi geliyor gel. Gel gel o, o bunlara bırakmayacağım şimdi gel. Gel şöyle açıdan vursam yapma.
Güzel normal vuruş.
Yapma.
Ama güzel olmuş.
Allah çok tehlikeli bir kildi.
<laughs>
Lan nasıl gördüm iğne deliğinden buradan sıkıyorlar bak.
Bu ne? Bu yeni benim hassasiyet ayarlarımla oynanmış mı?
Aha.
Normal. Normal vuruşum.
Bir dakika.
Ama zıp buradaki buradaki güzellik şey ya. Zıplıyor galiba adam burada. Değil mi? O yüzden koydu herhalde. Aynen aynen.
Aynen.
Zıplarken, tam otururken bal diye vuruyorum.
Aha. Bir dakika. Hop.
Çiğ Velat ve Nim otuz yedi abone olduğunuz için teşekkürler. Hoş geldiniz.
İyi abi. Anladım ben. Bu profilini belli etti. Kıpır kıpır hareketli bak sola açıyor. Hoppa.
Güzel. Bu iki üç gün Kıbrıs'a döndüğümde bu ay sonuna kadar uzun yayınlarımız olacak. Uzun derken harbi uzun. Ben bunun bir fikrini almak istiyorum. iki dakika durdurdum. Barış T V'de izleyenler de zaten e, yorumlara yazar ya da gelir yayınlara eşlik eder. yirmi dört saatten önce benim asaltı olmam lazım. Benim şu an kümem elmas mı? Taç mı? Elmas ya da taç. Tam bilmiyorum. Ee, düşünüyorum ki as altıya kadar kasalım yayında.
Sasuke, ben, Naruto işte anladın mı? Bu tarz.
Bu arada. Saylas abi de gelirse bitti.
Böyle. Aynen. Ya bu sezon sonuna kadar e, taç mıyım ben şu an? Elmas bir miyim, taç mıyım? Herkes yazıyor. E, çok değil. üç dakika değil. üç dakikalık bir delay koymam. yüz yirmi saniye iki dakikalık bir delay koyabilirim ama. iki dakika. Asaltı yok mu? Ne var? Ne olmam lazım?
Asaltı, asaltı yok. Var Asaltı var, sonra on iki bilmem ne var.
asaltı var. Bir delay koymamız gerekiyor.
Asaltı Şey oluyor abi. E, Asus'ta oluyor galiba. beş bin altı yüze galiba. Yok dört bin altı yüz.
Puan yapmam lazım.
Tamam. Ama çok zor abi ya.
dört bin altı yüz değil lan. dört bin iki yüzde zaten as oluyorsun.
Az işte dört bin altı yüz.
doksan saniye delay koyarsak ee, çok sabit kalacağımız yerde olacak. yüz yirmi tam ideal. üç dakika aslında en iyisi. Belki koymuşken üç dakika koyarık. Belli değil. Tamam, hadi devam edelim.
Selamlar.
Vinç yaptı. Vinç'e doğru çıktı da ah bir dürbün olsa.
Onu da iki attım ha. Aha, ben sıkıyorum.
Ay. Çok iyi.
Yat lan aşağı.
Kar doksan sekiz olayı güzel ya, orta eğim olayı.
üç müydü onlar kim?
Alacaklar.
Hiç gerek yok.
Ekrem, Mutut V, Mute V, Aksoy teşekkür ederim abone olduğunuz için. Ay. Oy. Güzel. Güzel güzel. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ay. Ay.
Canı sıkın onda. Ne yapıyor lan onlar?
Oyun sen bozuksun ya. Ama sen bir hit yedin. E, motosiklet. Tut bakayım. Sen de tut.
Bir girdi. Bir canı var onun. Şu an canı basmıştır ama.
Bu vuruşu biliyorum. Güzel bir vuruş.
Güzel. Güzel. Timing çok iyi. Silah sesini duyup sıkma olayını da kullanması çok güzel olmuş.
Abi
gayet güzel. Çaylar tazeleniyor.
Ya da hile olabilir.
Hayranlar, aboneler. Bak bak bak.
Bak ben güzel kullanıyorum, görüyorsun.
Onu da vurdum.
Yerini vurdun ya.
Aynen. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu vuruşun güzel olmasının özelliği ne? Bir, bizim planörde olmamız. Ee, Emin bu arada abone olduğun için teşekkür ederim. Sen de aramıza hoş geldin. Bir, planörde olmamız. İki, iki defa denemem ve iki adam vurulması. İkincisi senin de şey olması. Yani bu görünmez yerden gitmesi. Bu vuruşun güzelliği bu.
İkinci görünmüyor fazla bak.
Aynen.
Onu da vurdum. Oy!
Sasuke de sürüyor anasını satayım.
Selamın.
Baksana.
Lan nereye attın benim al.
<laughs> Sis sis sis.
Gösteriyor abi şurada.
Çatıda. Vurursun.
Sen onu vur, direkt çekeriz biz. Diğeri de geliyor yanına.
Of. Abi.
Ama sıralama yapmamışlar bu arada. Bilginiz olsun.
Motorla uça uça geliyor.
Sıralama değil yani.
Oy!
Yani hep böyle random konulmuş. O yüzden sıralamayın kafanızda.
evet.
Hepsi güzel vuruşlar.
Yalan.
İçine giriyoruz abi. Birazcık ders görelim ya.
Havada ölmesi yok mu TikTokçulara?
Sokmayalım.
Oy. Nickini ne yapmış manyak? Zulüme hayır. Ay.
Sen ne diyorsun?
Böyle.
Aa. Vural iyi oynuyor ya. Harbiden bu oyunu iyi oynuyor Vural.
Onu bayıp acaba diyorum ki
Her maç.
Ay, her maç Elodok. Vural, Vural her maç Elodok bu arada.
İbrahim zıpladım vurdun abi hadi.
Oy. Oy. Göremedim göremedim. Ananı avradını.
Zıpladım vurdun abi.
Oğlum çok estetik lan.
Oy. Ne oluyor oğlum?
Güzel tutturmuş abi, aşağı atlamış direkt.
Görmüştüm. Güzel. Ama ama demeyecek ki şeyin vuruşu, Tony abinin vuruşu çok estetik, çok estetik.
Aa, bak,
bu vuruşa, bu vuruşa bayılmamın nedeni tamamıyla arabayı Sasuke'nin drift attırması. Ya mükemmel oturtuyor ya.
Bilmiyorum,
TikTok'ta bunun versiyonu var.
Var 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 var. Ay.
Nasıl?
Ay.
Nasıl? Ya bak. Demeyecek e, Tony abinin vuruşu da öyle çok böyle o değil ama bebek gibi gözüküyor vuruş şekli.
Bir Bunun şeyi var abi, editi.
var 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 var.
Ay. Atsana bana. Bir saniye editi atsana bana. Dur onu ben birazdan açıp izleteyim. Bana atsana Naruto'nun TikTok linkini.
Atıyorum
çok iyi.
Yanlamaya denk geldi ha. Aynen yanlayarak vurdu.
Basılmış mı acaba?
Çok çok tatlı oldu. Ama benim o vuruş koymazlarsa üzülürüm ya. Zıplayıp vurduğum. Timing çok iyi yana geçerken. Koymamışlar onu. O vuruş hangi vuruştu lan? Attın mı bana bu arada?
Atayım abi, bir tane buldum.
Aha bak bak. Çok iyi değil mi ya? Harbiden. Burada burada güzel yapmışlar şeyi, siz söyleyin. Baksana şuna. Yapıyorlar lan çocuklar editimi.
Çok klas.
Ama baştaki vuruş bir daha açıp izleyeceğim, bekle. Baksana şuna, bak bak.
Çok iyi ya.
Baksana abi.
Introda da var abi. Senin intro var ya senin. Orada Daha iyi abi müzik falan.
evet. Introda da mı var?
Evet.
Ayağın yapmıştık.